Evet arkadaşlar, hepiniz ETS 2'nin, evet ben bir girişi yapsaydım reis, bir dur ya. Allah, giriş bile yaptırmıyorlar, görüyor musunuz? Truckers MP'deki günlerimiz genelde böyle geçiyor. Allah'tan böyleleri de çıkıp bak, normalde Skoda'lar gelip bizim hakkımızı savunmaz. Adam orada haksız yere hepimizi sollamaya çalışanın önünü kesti. Burada da millet kaza yapmış, ben de kenarından geçiyorum. Burada önüme kıra kıra geliyorlar bak. Tamam, sağda adam duruyor olabilir ama onlar onu beklemek zorunda. Burada bir kaza oluyor. Ben bunu geç idrak ediyorum. Şarkı değiştirirken oraya bakıyordum. Sonra son anda kurtarıyorum. Burada admin önümdeki moderatör lag giriyor ona. Ondan sonra giren bize giriyor işte şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben de diyorum senin gibi moderatörün devamını siz biliyorsunuz. Burada adam bir kurtarıyor kendini. Çok güzeldi. Bunlar burada ters yöne giriyorlar. U dönüşü attıkları yere bak. Millete bir de çarpıyorlar böyle. Bir de hani adamlar inatçılar. Sanki İngiltere'de gidiyormuş gibi böyle illa tersten zorluyorlar iki arkadaş. Millet selektör atıyor. Girmeyin diyor resmen adamlara. Biz alttan uyarıyoruz ama adamlar pes etmiyor. Her şeye rağmen gördüğünüz gibi gelip buradan U dönüşünü atıp sanki doğru yolda gidiyorlarmışçasına buradan devam ediyorlar. İlginç yani, ben yapsam 8 ay ban yerdim bundan dolayı. Ama bu adamlar bir şekilde ban yemiyorlar. Nasıl yemiyorlar ben de anlamadım. Şunlara bak, rahatlıklara bak. Burada bayağı trafikten sıkılıp Bergen yoluna geleyim dedim. Burada da yolu boş bulup fotoğraf çekilen tipler vardı. Ben de hızlı kayıt alıp kafadan girdim. Ondan sonra tekrardan hızlı kayıttan başlayıp işlerinden geçtim, devam ettim. Garip yani. Adamlar yolu boş bulmuş diye sahiplenmiş. Burada da bir tanesi yolun ortasında durmuş yine boş diye. İlginç yani. Bunlar ne yapıyor anlamıyorum. Yolun solu boş, adam orada durmuş yani. Bir de ben bunları geçince hatalı oluyorum. Bak bak, niye durdun yani mesela? Neden? Amacı neydi burada durmanın? Burada ne oluyor kardeşim? Bak 110'la gidiyorum, önüme atlıyor. Adama bak. Niye atlıyorsun ki sen burada önüme? Sebebi neydi ki yani, anlatabiliyor muyum? Burada Allah'tan karşıdakiler birazcık ağırdan alıyorlar, geçebiliyorum. Bak Skoda'ya bak bak bak. Adamı... Yani sorun Skoda'da değil ki, buradaki gerizekalılarda artık tırla offroad bile yapmaya başladım. Şuraya bak, dağın tepesinden geçiyorum ya. Sıkılıyorum abi ben beklemekten. Hiçbir sebebi yok şu trafiğin yani. Burada mal yine yolun ortasında duruyor. Hiçbir sebebi yok. Burada taba bakarken adam kafadan giriyor. Arkasından bayağı iyi dileklerimi yolluyorum kendisine. Burada biri karşıdan geliyor diyor, önündeki korkudan frene basıyor. Halbuki az bir şey sağdan gitse ben geçecektim. Onun yüzünden burada tarlaya uçtum, çıkamadım. Sonra ben dedim ki hazır tarlaya gelmişim, bari bundan sonra tarla süreyim, en azından stressiz olur. Burada da fotoğraf çekmiştim. Ondan sonra baktım arkada bir anda trafik sıkışıyor, bir şeyler oluyor, birbirlerine çarpıyor millet. Burada Bergen Oslo yolları arasına giderken hiç ayıp yani, artı 18 görüntüler yaşayan iki tane tır gördüm. Ne yaşıyorlar ben de anlamadım. Durdum birazcık böyle izlemeye karar verdim. Çünkü gitsem muhtemelen beni de aralarına davet edip grupça devam edecektik bu olaya.
Ben de bunu istemediğim için durup izledim yani. İlginç. Şu adamın hareketlere bak bak. Tekno dans yapar gibi. Dın dın dın. Bu arada daha uzun süre de ben aralarını kestim. Sonra burada kardeşim kaza oluyor ve kar modu olduğu için frenler zor tutuyor gördüğünüz üzere. Yine kar modunun gazabına uğrayacağım gibi hissediyorum burada. Bakayım. Yo yo, burada temiz solluyorum. Hatırladım hatırladım. Şimdi ben de sizle beraber edit kısmında izlediğim için adamlar çok yavaş gidiyorlar ya. Bazılarının yükü var anlıyorum ama bazıları yüksüzken de sanki gıcıklığına yavaş gidiyorlar. Böyle temiz bir sollama var burada. Burada bak abi, izleyin şimdi bak. Karşıdan gelen Skoda buradaki beyaz tıra vuruyor. Önündeki mavi bir anda dağa çıkıyor. Onun arkasından gelen kırmızılı maviliğe çarpıp yan yatıyor. Hangisine bakacağımı şaşırıyorum. 3 olay bir anda. Burada bu trenli hiçbir sebebi yokken frenlemiş durmuş. Arkasından 50 tonluk bir adam daha onu sollamaya çıkmış. Hem de sağından. Yani sinir oldum, ben de bunları sollamaya çıktım. Hiç sebebi yokken bir trafik yapmışlar yine. Burada yol durmuş diye ben gidiyorum sağdan. Sonra bu adam yavaş diye emniyetten geçeyim diyorum. Önüme kırıyor bak. Bana geçit vermiyor aklınca. Ben de bunu kafaya takıyorum. Az ileride hemen bir sağ şeritte açılır açılmaz basıyorum. Yine önüme doğru geliyor hafiften. Bakıyor ben hızlıyım. Vazgeçiyor. Sonra ben gidip onun önüne atlıyorum arkadaşlar böyle. Ama neyse ki bunlardan dolayı ban yemiyorum. Bak burada geçit vermiyorum yine onunla. Bayağı bir kavgaya başlıyoruz burada. Sonra az ileride ona bir fren testi yapacağım arkadaşlar. Burada yani sıkıştırıp yol vermiyor. Bak şimdi bir anda freni basıyorum. Küt vuruyor mal. Burada fren yapıyorlar. Salak salak frenler ama sebebi de şu öndeki Skoda'lar. Gördüğünüz gibi gerizekalı Skoda'lar yolun ortasında bir anda durdukları için daha sonra gelip tekrardan geçiyorlar bir de, hani yolu trollemeye gelmişler belli. Sonra oradaki daha durduruyor adamları. Bunlar kaza yapıyor burada. Sonra ben burada diyorum ki artık yeter lan, bunları mı bekleyeceğim deyip çıkıyorum sağa. Solluyorum ama Skoda'yı geçemiyorum maalesef. Sadece iki tane tır ve bir araba geçebiliyorum. Onlar hala önündeler ne yazık ki. Trollemeye devam ediyorlar. Burada bilmiyorum, adam buraya park etmiş herhalde. Kardeşim buraya park edemezsin ya, devam et. Ama ben ona bakarken tabii önümdekine çarpıyordum az daha. Neyse ki son anda önüme dönüyorum. Burada bir tane Skoda U dönüşümü atmaya çalışıyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama yerin dibine yolluyor adam onu. Burada yine aynı şekilde bir araba ters şeride giriyor. Bir kazaya sebebiyet veriyor ve gördüğünüz gibi yolumuz tıkanıyor. Burada benim frenler tutmuyor. Ve aynı adama bak arka arkaya 4-5 defa çarpıyorum şimdi arkadaşlar. Sebebi ise yaklaşık 8 kişiye falan yol verdi bir anda durup. Hep de gereksiz yere yol verdi. Gereksiz yere frenledi. Ben de sinir oldum. Adamı burada böyle önüne solladım. Bu sefer yol verdiği adamlardan bir tanesi böyle hiçbir sebep yokken yolun ortasında duruyor. Bak önüne bak, bomboş önü duruyor. Sonra bunu da sollamaya çıkıyorum. Dayanamıyorum abi, ben böyle salaklara tahammül edemiyorum oyunda. Ne sebebi var da duruyor acaba, anlamıyorum yani gerçekten. Burada gene frenler tutmuyor.
Benim yine frenlerim tutmuyor. Ve burada frenlemenin yine bir sebebi yok. Bakın önü bomboş. Niye durdu? Neden yavaşladı yani? Sonra ben yine anlamadığım şekilde bir erken frenliyor. Önünde iki arabalık boşluk varken dayanamıyorum, yine sağdan ottan çıkıyorum sollamaya. Yani siz ottan sebeplerle duruyorsunuz. Ben ottan sebeplerle sollamaya çıkınca da kickleniyorum oyundan. Sinirleniyorum, gidiyorum. Yapay zeka ile oynarım lan bundan sonra diyorum. Bu arada ban yemedim, kick yedim sadece. Geldim yapay zeka ile oynadım. Bak burada bir geçişim var, yılan yılan. Hiçbirine değmedim bu arada gördüğünüz gibi. Dörtlü yakan yok. Burada kontrol var kardeşim. Ben o kontrolden sızıyorum çaktırmadan. Burada bir makasa çıkıyorum. Dorsa yok tabi, o yüzden rahatım biraz daha. Burada bak çok enteresan abi. Sollamaya çıktım. Hızımı almışım. Gidiyorum. Yani oyunun bug'ı olduğunu düşünüyorum ben bunun. Bakın şimdi. Anlayan varsa ne olduğunu, arabanın üstünden geçtim. Onda sıkıntı yok da burada bak. Ne oldu şimdi? Niye durdu bu tır? Çok saçma değil mi? Bence çok saçma. Burada arkada birilerinin havalandığını görüyorum. Durdum izliyorum şimdi ne olacak acaba diye. Adam bir kere havalanıyor ama akıllanmıyor. İşte burada tekrar F7 çekiyor. Yine aynı yere geliyor. Ben de bekliyorum hadi bir daha uçsun diye. Gerizekalı. O sığmıyor işte buraya. Hala neyi zorluyor? Mal. Gram beyni yok bunların da var ya. Yani git alma 3 dorse. Defol. Başka bir yerde kullan. Sonra burada Skoda'lar önde giden hafriyatçıya vuruyor. Hafriyatçı bayağı delleniyor ama iyi toparlıyor. Vallahi helal olsun yani o kadar şeyden sonra. Ben de kurtarmaya çalışırken yandaki tıra vuruyorum. Salak Skoda da orada takla atıyor. Mal. Burada herkes durmuş. Onları geçiyorum. Burada da herkes durmuş. Yani Mannequin Challenge'a başlıyorlar herhalde oyunun içinde. Ben de durmayı sevmiyorum kardeşim. Ben de sollamaya çıkıyorum. Burada önümdeki adam yarım saat yol vermedi bana. Ben de bu sefer dedim ki benzinlikten sollarım. Bu sefer önüme kırdı benzinlik girişine doğru. Meğersem de düz gidecekmiş. Sinir oluyorum, girmiyorum benzinliğe, bir vuruyorum buna böyle bariyere yapıştırıyorum enayiyi. Burada da bu adam çok uzun bir süredir bana yol vermedi arkadaşlar. Hep böyle gideceğim yöne doğru tırını kaydırdı. Yani o hep ortaladı. Sağdan geçerken sağıma geçti. Soldan geçerken soluma geçti. En sonunda delleniyorum burada. Soldan sağdan denerken bir bakıyorum hop bana yol vermeyeyim derken aşağıya uçuyor gerizekalı. Böyle kendi ediyor, kendi buluyor mal. Sonra ben yine bir burada görev yapıyorum. Görev yaparken beklemeyi sevmiyorum kardeşim. Ama karşı şeride uçtum. Burada tıra bir şeyler oluyor bak. Ben de ona dokunuyorum. Ondan sonra bana da bir şeyler oluyor. Yine anlamadığım bir şekilde garip şeyler yaşandı yani. Sonra burada arkamda lowbed dorse var. Tır drift at. Abi video bitti ya. Hadi görüşürüz.